Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar Inat Box APK kurulumu ve aynı zamanda yaşanılan problemle ilgili sizlere biraz bilgi vermeye çalışacağım karınca kararınca. Detaylara geçmeden önce arkadaşlar her zamanki gibi hatırlatmak isterim. Henüz kanala abone olmamış olan dostlarımız varsa aramızda lütfen kanala abone olup bildirim butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca bu tarz videoların ön plana çıkması için, YouTube'un çöplüğünde kaybolmaması için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Beğenip paylaşmanız, yorumlamanız, sosyal ağlarınızda eşinizle dostunuzla paylaşmanız bizim için çok değerli. Tabii ki yorumlar hepinize açık, fikir ve görüşlerinizi yazmanız bizim için daha da değerli. Fikir ve görüş olmayanlar lütfen bir kalp nokta bırakırsa en azından videolarımız ön plana çıkar ve tabii ki arka planda kalmaz ve sizin gibi işine yarayan arkadaşların daha fazla insanın işine yaramış olur. Dostlar, İnat Box'u indirmesini bilmeyenler için söyleyeceğim. Mutlaka bu videoyu izliyorsanız indirmesini tabii ki biliyorsunuz, kurulumu biliyorsunuz. Ama mutlaka şu an bu videoyu izliyorsanız problem yaşıyorsunuz. Problem nedir? Bağlantı sorunu yaşıyorsunuz. Ve bundan dolayı tekrar kurup tekrar kaldırmışsınızdır muhakkak. Tabii ki isterseniz Play Store'e, Google'nin sayfasından da indirebilirsiniz. İster internet sitesinden, ister Play Store'un. Tabii ki bu televizyon için değil. Şu an göstermiş olduğum sayfa telefonlar içindir arkadaşlar. Ama televizyona kurmak istiyorsanız şayet tarayıcınıza, yani arama motoruna İnat yazıp zaten Inat Box 2025 ve 13 ADS ücretsiz sürüm diye karşınıza çıkar arkadaşlar. Buradan ister televizyonlar için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle kumandamızı aşağı indirmeye çalışıyoruz sayfayı. Örnek olarak televizyonunuz tabii ki büyük ihtimalle Android diye düşünüyorum. Androidler için indir seçeneğini seçiyorsunuz. iOS var arkadaşlar, Android var. Yazılımınıza göre örnek olarak ben Android seçiyorum. Çünkü televizyonun yazılımı Android'tir. Ve Android'i indiriyorum arkadaşlar. 11 megabaytlık bir APK sürümüdür. Ve indir menüsünden arkadaşlar alt kısımda indir yazıyor. Tıklıyorum. Şöyle mouse'un ucuyla görüyorsunuz kumandanın. Ve inmesini bekliyorum. İndiği zaman arkadaşlar ne mi oluyor? Aç diyoruz arkadaşlar. Kurulumunu yapacağız. Şimdi bize diyor ki bu mevcut uygulamaya ait bir güncelleme yüklemek istiyor musunuz? Zaten kurulu olduğu için tekrardan kurulumunu göstermek istiyorum sizlere. Aynı zamanda tabii ki konumuz kurulum değil arkadaşlar ama bu videoyu dahil etmek istedim. Her ikisi beraber olsun. Hem kurulum hem sorun. Tabii ki bunu aynı anda anlatmak istedim sizlere dostlarıma. Çünkü bu konuda gerçekten baktığım zaman, incelediğim zaman bayağı problem var ama problemi henüz çözen olmamış arkadaşlar. Şimdi aç diyoruz, kurulumunu yaptıktan sonra açılmasını beklediğimiz zaman şöyle bir hatayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hatayı göstermek istiyorum. Şöyle sayfadan çıkıyorum.
APK'mizi kurmuşuz arkadaşlar. Eğer APK'nizi kurduğunuz zaman şu ana sayfada yoksa smart televizyonlar için söylüyorum arkadaşlar. Şuradan artı tuşuna basıp buradan APK'yi arkadaşlar ön plana atıyorsunuz. Yani arayüzü ön plana atıyorsunuz. Şöyle çift tıkladığınız zaman uygulamanız buraya geliyor. Sayfanıza geliyor. Şimdi arkadaşlar Inat Box'u tekrar açmaya çalıştığım zaman şöyle bir hatayla karşılaşacağız tekrardan. Az önce alt kısımda gösteriyor. Sunucu ile bağlantı kurulamadı, lütfen tekrar deneyin diyor. Yaklaşık 1-2 gün tahminimce, benim fark ettiğim süre zarfı için söylüyorum. 2 günlük bir problem bu arkadaşlar. Bu problem devam ediyor. Bu problem aslında sizin telefonunuz, tabletiniz veya televizyonunuzla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Bu durum aslında inat yani yazılımını, altyapısını sunan firma ile alakalı. Yani zaten buradaki cümleye dikkat ederseniz arkadaşlar, sunucu bağlantı hatası diyor. Yani aslında sizinle kaynaklı değil, üretici firma yazılımı paylaşan ve tabii ki bağlantıyı sağlayan, yani o kanalları izlediniz, videoları izlediniz, bağlantı domain'da bir problem var. Bundan dolayı arkadaşlar hiçbir şekilde erişim sağlayamıyorsunuz. Bu kişiye özel bir arıza değil arkadaşlar. Yazılıma göre bir arıza da değil. Televizyonunuzla da hiçbir alakası yok. Tabletinizden izliyorsanız veya telefonunuzdan izliyorsanız hiçbir problem yok. Aslında sunucu sağlayıcısıyla alakalı bir durumdur. Ve bu sunucu bağlantı sağlayıcısı arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz uyarıya baktığınız zaman bu problemi ancak onlar giderebilir. Yani sizler hiçbir şekilde bu yazılımı istediğiniz kadar yükleyip tekrar kaldırın. İsterseniz VPN ile bağlanın, fark etmez. İsterseniz DNS ayarlarınızı değiştirin, yine fark etmez. Şu an için bu Inat Box'un tabii ki çözümü yok arkadaşlar. Inat Box'u şu an için kullanamazsınız. Kullanabilmeniz için arkadaşlar üretici firmanın, yani ağ sağlayan firmanın, bu altyapıyı sağlayan firmanın bu sorunu düzeltmesi lazım. Sağlayıcı firma ile alakalı bir durumdur. Tabii kalıcı olarak mı bu sorun devam edecek, geçici olarak mı ilerleyen zamanlarda belli olacaktır. Ama sitesine şöyle girdiğiniz zaman arkadaşlar, şunu da belirteyim. Chrome sayfasından, Google sayfasından girdiğimiz zaman arkadaşlar sitesinden indirme ile ilgili herhangi bilgi vermiyor. Yani problemle ilgili herhangi bilgi falan girmiş değil. Çoğu sitede arkadaşlar şunu da belirteyim. İşte çözüm var, şu var, bu var. Şöyle bir yukarı çıkabilsem, sayfayı çıkarabilsem sizler için arkadaşlar. Geri gelelim. Arkadaşlar sayfasına baktığımız zaman sitede herhangi bir uyarı, herhangi bir bilgi yok. Inatboxapk.org sitesine baktığımız zaman arkadaşlar bu arada resmi sayfası olduğunu dile getiriyor.
12. ayda galiba 2025 pardon, ayın 12'sinde 3 gün önce bu güncelleme yapmış. Ama arkadaşlar bir bilgi falan geçmiş değil. Problemle ilgili bilgi vermiş değil. Yazılım, güncel yazılım mı acaba problemli? Kendi domainlerden bir sorun var. Yani herhangi bir uyarı, duyuru, herhangi bir bilgi verilmiş değil arkadaşlar resmi sayfalarında. Bu dediğim gibi arkadaşlar üretici yani domain sağlayıcısı firmayla alakalıdır. Onun çözümünü ancak onlar yapabilir. Ve bir sürü forumda da sorun çözüldü, sorun çözümü, sorun şu bu diye bir safsata dolaşıyor. Bir yalan yanlış bilgi dolaşıyor arkadaşlar. Bunlara kanmayın. İstediğiniz kadar kaldırın, istediğiniz kadar yükleyin. Çünkü ben bunun son birkaç saattir eziyetini çektim. Sizler de bu eziyeti çekmemek için bu videoyu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yalnız bu ürünün herhangi bir yani şu an için bu inat box'u kullanmaya bir alternatif yok. Yani kullanamazsınız. Çünkü uygulamanın da altında belirttiği gibi açtığınız zaman uygulama zaten açık şekilde söylüyor. Lütfen tekrar deneyin. Yani domaine ulaşılmıyor arkadaşlar. Sunucuyla bağlantı kurulamıyor. Bu da internetinizin ağırlığıyla veyahut da farklı DNS bağlantılarıyla bağlanmaya çalışmanız hiçbir alakası yok. Üretici firma, bu altyapıyı sağlayan firmanın domainlerinde, bağlantı serverinde bir sorun var. Onu düzeltmesi gerekiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bir gelişme olursa sizinle paylaşacağım. Ama şu an için hani televizyonunuzun ayarıyla oynamayın derler ya arkadaşlar. Televizyonunuzun, telefonunuzun, tabletlerinizin, bilgisayarınızın ayarıyla oynamayın. İnat Box'un, Box'ın Box mu neyse artık kendi altyapısından kaynaklı bir problemdir. Ve bu problem maalesef şu an bütün tabii ki izleyicileri, bu programı kullanan izleyicileri etkilemektedir. Ve bu probleme ait herhangi bir bilgi falan sistemde mevcut değil arkadaşlar. Sadece gelişmeleri olursa tabii ki sizler daha erken duyarsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben daha erken öğrenirsem sizinle paylaşırım. Ama şu an için boş yere zaman harcayıp programı kurup yahut da kaldırmayın. Ayarlarla oynamayın. Çünkü bu uygulamaya özel bir sorundur. Televizyonunuzda, tabletinizde, bilgisayarınızla alakalı bir problem değil arkadaşlar. İndirmesi de ister tarayıcıdan indirebilirsiniz, ister tabii ki Play Store'dan indirebilirsiniz. Her türlü indirirsiniz ama tabii Play Store'da indirdiğiniz zaman arkadaşlar televizyonlar için yok, bilginiz olsun. Sadece telefonlar için, tabletler için var. Ama tarayıcıdan indirirseniz tabii ki direkt televizyonunuza kurabilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde. Yine de farklı soru, fikir, görüşleriniz olanlar varsa yazabilir. Fırsat buldukça sorularınıza dönmeye çalışacağım. Buradaki amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi paylaşmak. Nacizane paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok fazla insanların zamanını çalan video ve tabii ki forum okudum. Maalesef çözüm yok. Yani Çözümün sizin halledebileceğiniz bir çözüm değil. Sizin yazılımla, programla çözebileceğiniz bir sorun değil. Bu sorun Inat Box üretici firmasıyla, domainleriyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. O yüzden dolayı hani benim zamanım gitti. Siz değerli dostlarımın zamanı boşa gitmesin. Zaten yayınlayıcı firma altta da uyarıyı veriyor. Açtığınız zaman bağlantı hatası var. Lütfen daha sonra tekrar deneyin diyor. Yani bizden kaynaklı. Ama keşke bu hatanın yani sitesine bir sözcük yazaraktan en azından takipçilerinin forum forum dolaşıp video video dolaşıp sorunun çözümü için uğraşmasalardı. Çünkü bizzat ben bu problemi çözmek için biraz uğraştım. Fark ettim ki aslında domain ile ilgili, sunucu ile ilgili bir sorun. Yani normal yoldan halledilecek bir sorun değil. Halletmiş olsaydım arkadaşlar paylaşırdım sizlerle. Maalesef halledilemiyor. Halledilemediği için siz değerli dostlarımı uyarmak istedim. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor. Lütfen videolarımdan, kanalımdan desteklerinizi tabii ki esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşünüz varsa mutlaka yazın. Yoksa daha 1.1 kalp bırakın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstersin. Unutmayın arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Paylaşılan bilginin kıymet ve değeri vardır. Lütfen bilgiyi birbirimizden esirgemeyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın değerli dostlarım.